Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle üzüm turşusu tarifi paylaşıyorum. Üzüm turşusu için üzümlerin böyle en sert olanlarından, kütür kütür olanlarından kullanıyoruz. Üzümleri önce küçük parçalara makasla keserek ayırıyorum. Küçük parçalara ayırdığınız zaman aralarda böyle çürükleri oluyor. Onları daha rahat görebiliyorsunuz. İçerisindeki çürüklerini seçiyorum. Sonrasında üzümleri yıkıyorum. Burada da siyah üzümlerim var. Bunları da aynı şekilde onları da kesiyorum. Aralarında çürüğü falan varsa onları da seçiyorum. Sonrasında yıkadıktan sonra kavanozların içerisine alıyorum. Burada üzümleri dilerseniz taneleyerek de yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Üzümleri kavanozun içerisine doldurduktan sonra üzerine 2 diş sarımsağı doğrayarak yerleştiriyorum. Burada kullandığım kavanozlar 1 litrelik kavanozlar. Siyah üzümü de kavanoza doldurduktan sonra 2 diş sarımsağı da yine doğrayarak yerleştirdim. Kalan üzümleri de burada yarım litrelik kavanozun içerisine alıyorum. Birer litrelik kavanozların üzerine 1 tatlı kaşığı toz şeker, yarım litrelik olanın içerisine de yarım tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. 1 litrelik kavanozların içerisine birer yemek kaşığı kaya tuzu, yarım litrelik olanın içerisine de yarım yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Şimdi de içerisine sirkesini ilave ediyorum. Birer litrelik kavanozların içerisine yarımşar çay bardağı sirke ilave ediyorum. Benim burada kullandığım erik sirkesi, ev yapımı erik sirkesi. Erik sirkem kalmadığı için yarım litrelik kavanozun içerisine de çeyrek çay bardağı elma sirkesi ilave ettim. Birer litrelik kavanozların içerisine yarımşar limonun suyunu ilave ettim. Her bir kavanoza yarım limon suyu ilave ettim. Yarım litrelik olana da çeyrek limonun suyunu ilave ettim. Sonrasında üzerlerini geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Kapaklarını kapatıyorum.
Kavanozlu şöyle bir karıştırmak için iyice kavanozları sallıyorum. Sonrasında serin ve karanlık bir yere alıyorum. Bir haftanın sonunda turşular oluşacaktır. Artık bir hafta sonra turşularım oluşmuştu. Şöyle size çekirdeksiz üzüm olan turşumu açıyorum. Böyle tadı diğer turşulara göre biraz daha farklı. Tatlı ekşi, güzel bir tadı var. Ben bu turşuyu çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi ümit ediyorum. Bir tanesinde tadına baktım. Gerçekten güzel olmuştu. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.